İlk sorumuz, bir torbada aynı büyüklükte 8 sarı, 5 yeşil, 12 kırmızı var. Sen buradan bir bilye alıyorsun. Bir tane alıyorsun. Rengine bakmadan. Şimdi bir yeşil bilyeyi kesinlikle almış olabilmen için en az kaç tane bilye çekmen lazım? Şimdi her ihtimal var. Biz bir yeşil bilyeyi kesinlemek istiyoruz. Torbaya elini attın. İçinde bak 12 kırmızı var. Üst üste çektin kırmızı, çektin kırmızı, çektin kırmızı olamaz mı? 12 kırmızıyı aldın. Şanssızlık bu ya. Sonra bir çektin sarı, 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 sarı. Sürekli sarı geldi. 20 tane çektin, hiçbiri yeşil değil. Ya böyle bir şanssızlık olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla bir yeşili garantilemen için en az 21 tane bilye almış olman gerekir. İkinci sorumuz. 40 soruluk bir sınavın var. Her doğruda 4 puan alıyorsun. Her yanlışta 1 puanın siliniyor. 6 soruyu boş bırakmışsın. Tamam, o zaman 34 tane cevaplamışsın. Doğruların ve yanlışların diye gruplandıralım. Diyor ki kaç tane yanlış cevaplamışsın? X tane yanlış olsun. 34 soru cevapladığım için buraya 34 eksi x tane kaldı. Şimdi bak, ben her doğru için 4 puan kazanıyorum. Bunu 4 ile çarparım. Eksi her yanlış için 1 puan kaybediyorum. Bunu 1 ile çarparım. Zaten kendisi olur. Bu benim aldığım puan oldu ve 101 puana eşit. Bu işlemi yapalım. Bunu çarptın. 136 mı? Eksi 4x. Bir tane de burada eksi 5x. Eşittir 101. 136'dan 101 çıkardın 35 mi? Bunu buraya attın 5x mi? 35'i 5'e böldün. X 7 oldu. Yani senin yanlış cevapladığın soru sayısı 7 tanedir. Üçüncü sorumuz. Fırat diyor başlangıç noktasından itibaren önce 5 ileri sonra 2 geri. 5 ileri 2 geri. 5 ileri 2 geri. Yani şöyle oluyor. 104. adımda diyor ki ne kadar ilerlemiştir. Sen her 7 adımda attığın her 7 adımda 3 ilerlemiş olursun. Şimdi bunun bir katını alalım. 104'e yakın olsun. 14 katını alırsak 7 kere 14 98 olur. Bunu da 14 katını al. Sen 98 adımda 42 adım ilerlemiş olursun. Şimdi bir 5 adım daha ileri at. 98'e 5 ekle 103. 5 ekle 47 ileriyiz. Şimdi bir adımın kaldı. 103 104'e tamamlayacaksın ya. O bir adımın da sıra gerilere geldi. Bir adımda mecburen geriye atacaksın. 104. adımda 46 adım ilerlemiş olursun. Dördüncü sorumuz. 132 lira iki kardeş arasında küçük kardeşin aldığı payın 3'te 1'i, yani şöyle küçük ve büyük. Bunun aldığı para 3x olsun. 3'e tam bölünsün diye. Bununki de 5x olsun. 5y olsun pardon. Bununki de 5y olsun. Şimdi bak diyor ki bunun aldığı payın 1 bölü 3'ü, bunun aldığı payın 1 bölü 3'ü x olur. 3'te 1'i. Bunun 5'te 2'si olan 2y'ye eşitmiş. Yani aslında x yerine 2 yazarsan bu para da 6y'ymiş. Tamam.
Peki toplam paramız 6y'ye 5y'den 11y oldu mu? 132 mi? 132'yi 11'e böl. 12 katı, doğru mu? Büyük kardeş kaç lira almıştır? Büyük kardeş 5 kere 12'den y'yi 12 bulduk. 5 kere 12'den 60 lira almıştır. Beşinci sorumuz. Gökçe diyor önce günde 8 sayfa okuyarak bir kitabın 3/5'ini, sonra günde 11 sayfa okuyarak kalan kısmını bitiriyor. Şimdi diyelim ki senin bir kitabın var. 60 sayfalık. Günde 12 sayfa okusan bunu 12'ye böl, 5 günde bitirirsin, doğru mu? Gün hesabı böyle yapılır bir kitap okursak. Şimdi bu bizim kitabımız da 5 eksik bir kitap olsun. 5'e tam bölünsün. Kitabın toplam sayfa sayısı 5x olsun. Sen önce bunun 5'te 3'ü olan 3x'i okumuşsun. Ve günde 8 sayfa okumuşsun. Artı kaldı mı 2x? Onu da günde 11 sayfa okumuşsun ve bu kitabın 49 günde bitmiş. Toplam gün sayısı. Bunu 11 ile bunu 8 ile çarp bakalım. Payda eşitle. Şuradan 33 gelir. Şuradan 16 gelir. Bölü 88 gelir. Ve 49 gelir. Şunları toplarsa zaten 49x yapar. Bak yanına yazalım hemen. 49x bölü 88 oldu. Şunlar gitti. X'iniz 88 çıktı. Kitap bunun bir daha 5 katı değil mi? Ne yapar bu da? 5 kere 88 5 ile çarpın 440 yapar. Altıncı sorumuz. Bir büroda 3 adet A, 2 adet B marka fotokopi makinesi var. Tamam, şunları biliyormuşuz. Diyor ki A marka makinelerin bir tanesi B marka makinelerin bir tanesinden dakikada 6 sayfa daha fazla. Yani şöyle yapalım. A marka, B marka. Bu bundan bu x tane yazarsa bu x artı 6 tane yazıyormuş. A marka 6 tane daha fazla. A marka fotokopi makineleriyle 3 tane vardı. Peki 3 makine her biri dakikada bu yazsa ne olur? Bunun 3 katı dakikada bu kadar yazar. Bir de A makineleri 10 dakika çalışsın. Fotokopi sayısı B ile 20 dakikada çekiliyor. Eşittir 20 çarpı B'den kaç tane vardı? 2 tane vardı. Ve her biri x çekiyordu. Şu sıfırı silelim. Şunu dağıttın, 3x artı 18 eşittir 4x'e. Bu 3x'i buraya yollarsan 4x'ten 3x çıkarsa x eşit 18 olur. A marka makinenin bir tanesi ne kadar yazar? 18 6 daha 24 tane yazar. Yedinci sorumuz. Sağlık Bakanlığı bir ilde bulunan 21 hastanenin her birine A tane doktor ve bundan her biri için de B tane hemşire ataması yapmayı planlamış. Sonra bu sayıları yeterli bulmayıp her hastaneye atanacak doktor sayısıyla her doktor için atanacak hemşire sayısını birer artırmış. Son durumda hemşire sayısıyla başlangıçtaki hemşire sayısı arasındaki fark. Tamam. Şimdi bak 21 tane hastanem var.
Sen diyorsun ki, hatta şöyle yapayım. 21 tane hastanem var. Her birine A tane doktor, bu kadar doktor oldu. Ve bundan her birine B tane hemşire, bu kadar hemşire oldu. Fakat bunu az bulmuşsun. Doktor sayısını da bir arttırmışsın. Hemşire sayısını da bir arttırmışsın. Bu bundan kaç fazla diyor. Bunu 21 parantezine alalım. Bunu dağıtalım. AB artı A dağılma özelliği yapıyorum. Artı B artı 1. 21 parantezine alınca şurada da eksi AB gelir. AB'lerin gitti. 21 çarpı A artı B artı 1 kadar bir artış olur. Soru 8. Bir miktar para 4 kardeşe aşağıdaki gibi paylaştırılıyor. Her biri eşit alacak. Büyük kardeş kendi payına düşen parayı diğerlerine eşit olarak paylaştırıyor. Son durumda küçüğü 48. Bak şimdi 4 kardeş var. 1, 2, 3, 4. Bunlar eşit alıyor. Sonra bu diğerlerine paylaştırılıyor. Yani şöyle yapalım bak, bu parasını 3'e bölecek ya. Kişi başı düşen paraya 3x diyelim ki rahat olsun. Rasyonel sayılarla uğraşmayalım. Yani paylaşılan paraya 12x demiş oldum. Sonra bu diyor ki ben paramı kardeşlerime dağıtacağım. Kişi başına 3'e bölüp x, x, x verirse her birinin parası 4x'e yükselir. Diyor ki bunun aldığı para 48'dir. Yani x 12'dir, 4'e böl. 12 kere 12'den de toplam parayı istiyor. 144 olur. 9. sorumuz, ölçek çizgileri ile 4 eş hacimli parçaya ayrılmış olan birinci durumda kabın içerisinde bir miktar su var. 6 bardak eklersen 2'deki gibi olur. 4 bardak alsaydın 3'teki gibi olurdu. Şimdi bak, yani şu yarım yamalak olduğu için hesabımı buradan yapmıyorum. Şunlar tam olduğu için buradan yapıyorum. Şu ikisi arasındaki mesafe farkı bak 2 ölçektir. Doğru mu? Biri 6 bardak eklenmiş hali, biri 4 bardak alınmış hali. Yani 10 bardaklık bir fark var. Demek ki bu 10 bardak şurada 2 ölçeğe tekabül eder. Yani her bir ölçek 5 bardaktır. Aslında şurada 5 bardak var. Şurada 15 bardak var değil mi? 15 bardak. Şimdi bak ben bundan 4 bardak alınca bu olmuştu değil mi? 5. Demek ki burada da aslında 9 bardak vardı az önce. Bunu da bulmuş olalım. Birinci durumdaki kabın tamamen dolması için bak 5, 10, 15, 20 bardaklık bir kap bu. 9 zaten var. Senin 11 daha eklemen gerek. 10. sorumuz. Her biri ABCD şeklindeki 4 seçenekten oluşan 4 soruluk bir sınavda Ayça, Berican, Südem, Elvan'ın verdiği yanıtlar tamam.
Bu sınavda sadece bir kişi tüm soruları doğru yanıtlamış ve diğerleri de tüm soruları yanlış yanıtlamış. Doğru yanıtlayan kimdir? Şimdi bak. Eğer ki mesela birinci soruya bir bakalım. Birinci soruda iki tane A var değil mi? Bak iki tane A var. O zaman ben şu Ayça ve Beril'i elerim. Çünkü şurada ne diyor? Bir kişi tüm soruları doğru yanıtlamış ve herkes diğer geri kalanlar da yanlış. Bu soru doğru olsaydı başka kimsenin A dememesi gerekirdi eğer doğru yapan Ayça olsaydı. Bunlar kaldı. İkinci soruya bakıyorum. İki tane B var. Elvan da gitti. Üçüncü soruya bakıyorum. Eleyemiyorum. Ama şuraya bak, Diyarbakır burada da var. Burada da D seçeneği burada da var. Şunu da eliyorum. Geriye sadece Didem kaldı. 11. soru. Türk İslam mimarisinde minarelerin en üst noktalarına da bayrak direğinin üst kısmına takılan metal aksesuarlara alem denir. Tamam. Diyor ki şekildeki alemin hilal kısmının uzunluğu 16. Yani şurası 16'dır. Diyor ki bu alemin gövde uzunluğu, bir dakika şöyle bir şey vardı değil mi? Noktasına tamam. Gövde uzunluğu hilalle yuvanın toplamıdır. Ha, o zaman şuraya x dersek şurası x artı 16'dır. Gövde uzunluğu hilal ile alemin toplamıdır. Hilal kısmı ile gövdesinin toplamı, bak hilal ile gövdenin toplamı yani x artı 32 yuva kısmının 5 katı yani bu 5x'tir. Bunu buraya atarsan 4x 32, 4'e bölersen x 8. Ne isteniyor? Bu alemin uzunluğu. Şimdi şurası 8, şurası 24, şurası 16. Ne yapar burası? 48 mi toplam? Toplamda 48 uzunluğunuz olmuş olur. Bu testin de sonuna geldik. Diğer testimizde görüşmek üzere.